ödüyor mu?
Ben vergi mükellefiyim.
Okey.
Şirketim var. Gittiğim her yerde fatura kesiyorum.
Okey. Okey.
Baksınlar, incelesinler, ondan sonra dönsünler bana.
Okey. Ne güzel işte.
Ben bu ülkeye vergi veriyorum, vergi.
Vermeyenler utansın diyorsun yani.
Beni ilgilendirmez. Ben vergi mükellefiyim ve vergi veriyorum bu ülkeye.
Peki Murat, Azerbaycanlı kardeşimiz şu an bizi takip eden, şu an canlı yayında olan binler, milyonlar, elliler, yüzlerle ne demek istersin? Murat Övünç olarak hatalıyım dedin, doğru mu? Ağzımdan çıkan dedin doğru, hatalıyım dedin doğru mu?
Ya abi, güzel abim benim. İnsanlar bu pandemi döneminde ve ondan önce beni niye sevdiler? Yanık, tik tak, fırfır, kız. Bunlarla sevdiler beni. Hayırdır ya? Ben sahnede şov yapıyorum. Ben şov adamıyım. Ben sahnede giyiyorum, makyajıma gidiyorum, çıkıyorum. İndikten sonra makyajımı silip aslanlar gibi evime gelip evladımla, ailemle oturuyorum. Orada şov yapıyorum. Hanımefendi bu şovu prime çevirdi. Ama bu primi çok az kaldı. Sefasını sürsün. Onu çok kötü günler bekliyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Gerçekten manevi anlamında dostlarım da sana çok dost destek oldu. Hiç gece yatarken böyle bu noktalarda moralinin bozuk olduğunu hissettin mi? Moralin bozuldu mu hiç senin Murat?
Hiç moralim bozulmadı. Sadece insanların prim için neler yapacağını gördüm. Ben çok ünlü bir sanatçı değilim. Ses sanatçısı değilim. Ben sıradan biriyim. İnsanlara yardım etmek için elimden geleni yapıyorum. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Buyur canım.
Ben kimsenin canını prim için yakmam. Çünkü Allah'tan korkan bir insanım.
Peki Murat,
Yayın mı gitti?
Amil Bey merkez. Evet.
Ha, oldu mu o geri?
Oldu oldu ama çevireceğiz tekrar.
Kadir abi sesin gelmiyor.
Şu an geliyor mu?
Çok az geliyor.
Tamam, ayarlıyorlar. Murat. Şimdi Amil tamam mı Amil?
Kadir abi.
Tamam. Tamam. Muratçığım. Şimdi ben öbür tarafta. Abi ben böyle bir şey görmedim.
Kadir abi.
Dur bir saniye. Niye gidiyor? Evet geldi.
Alo.
Ver bana, bana ver.
Geldi geldi Eyüp. Yamuk yap.
Kadir abicim.
Yamuk. Son bağlayalım birazdan dur. Canlı yayın çevirelim mi?
Kadir abi.
Sesim geliyor mu?
Tamam mı Eyüp? Amil.
Şarjım bitiyor. Saygılar sunuyorum. Seni çok seviyorum. Canım abim benim. Sesim bitmiş.
Tamam. Murat şarjı bitti herhalde değil mi? Ya da şu an yayın yok.